Sayın Hakikat Web T V takipçileri ve İrfan Vakti gönüllüleri, hepiniz İrfan Vakti'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün Regaib Kandili ve Recep ayından bahsedeceğiz. Elhamdülillah, Cenab-ı Hakk'ın ikramı, ihsanı ve manevi fütühatının olduğu üç aylarda ibadet ayları olan, e, tesbih ayları olan, şükür ayları olan, ibadetin manasına, ibadetin biraz daha özüne indiğimiz şu üç aylarımızı tebrik ederim. Cenab-ı Hak hayırlara vesile eylesin. Bugün akşam da idrak edeceğimiz Regaib Kandili'ni hem kendi şahsımızda, hem ümmet hakkında, hem vatanımıza, milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Cenab-ı Hak şu yağmursuzluk ve bereketsizlik döneminde Cenab-ı Hak hayırlı, yeminli, maddi ve manevi bereketler ihsan eder inşallah. Evet, Regaib Kandili ile alakalı güzel bir şiir var. Onu okuyalım, onunla başlamış olalım. Gaflet uykusundan silkin de uyan, mübarek kandiller yanar bu gece. Nedamet hissiyle Allah'a dayan, gönüller rahmete kanar bu gece. Regaib adını koymuş melekler, çevrilmez geriye bunda dilekler. Ol cümle mümkinat ve melekler, Rabbini tazimle anar bu gece. Hakkın definesi ihsanı boldur. Böyle gecelerde keseni doldur. Uyanık olanlar en karlı kuldur. Rabbin kullarını sınar bu gece. Melekler semadan arza inerler. Ellerinde nurdan yanar fenerler. Mevla'dan hazine alır dönerler. İnci, mercan, yakut sunar bu gece. Resulün terini bulursun gülde. İzini aradım sahrada, çölde. Salavat-ı şerif düşmesin dilde. Bülbüller gülüne kanar bu gece. Hilkati fırsat bil, kaçırma payı. Kim sarmış ya, kim sarmış sırtına yalan dünyayı? Bu aylar nimettir, mağfiret ayı. Akıt gözlerinden pınar bu gece. Evet, Ramazan Pamuk şairimiz yazmış. Allah razı olsun. Güzel, istifadeli bir şey.
Üç ayların girmesi ve ibadete biraz daha teşvik edip ibadetin sırrını anlamamıza vesile olsun inşallah. Evet, üç aylar bizler için e, uzun bir süreden sonra, işte Kurban Bayramı'ndan sonra ya da Ramazan Bayramı'ndan sonra böyle bir gevşeme, bir şey oluyor. Ama üç aylar biraz daha insanı e, ibadete teşvik ediyor. Biz de şu dünya hayatına baktığımızda şu dünya hayatının bir ifadesi var. Bir ayet var. Onun mealini düşüneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayâted dünya illa meta'ul gurur. Halbuki dünya hayatı aldatıcı menfaatten başka bir şey değildir. Evet. Halbuki dünya hayatı aldatıcı menfaatten başka bir şey değildir. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Sadece dünyalık yaşayan kendi nefsimiz. Hemen peşin ücrete koşan nefsimiz. Bilir misin? Neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür, uçamıyor. Başını kuma sokuyor. Evet, deve kuşu heyecanlandığında, korktuğunda, kaçmak istediğinde kafasını kuma sokar. Kafasını kuma sokmasının sebebi ise kendisini saklandım zanneder. Kendisi kum içinde gözünü kapattığında avcının onu görmediğini zanneder. Ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda. Avcı görür, yalnız o gözünü kum içinde kapamış görmez. Ey nefsim, şu temsille bak gör. Nasıl dünyaya hasr-ı nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder. Evet, sadece dünyaya dünyalık menfaatler, geçici hisler, nefsani yaklaşımlarla bakarsak gerçekten ne kadar aziz bir lezzeti, çok şerefli bir rütbeyi zelil bir hale düşürüyor. Bunu bakalım diyor. Bir deve kuşu örneğiyle. Şimdi sadece biz ileriyi görmezsek, ahireti görmezsek, cenneti cenne, cehennemi göremezsek, sadece dünyalık yaşarsak nasıl olur? Bir örnek var. Örnek şu. Nasıl ki biz Ankara'da olsak, bütün sevdiklerimiz, arkadaşlarımız, çocukluk anılarımız, dostlarımız Ankara'ya gitmişler. Biz de burada vakit belirli bir şekilde bekliyoruz. Bütün sevdiklerimiz hepsi oraya gittiler.
Biz de oraya gidip oradaki arkadaşlarımızı görmek, akrabalarımızı tanımak, akrabalarımızla olan hukukumuzu tazelemek, sevdiklerimizle muhabbet etmek için bir an önce memleketimize, Ankara'ya veyahut da işte kendi memleketimize gitmek istemez miyiz? Gurbetten bir an önce onun, onların, o sevdiklerimizin, dostlarımızın yanına gitmek isteriz değil mi? Evet. Öyle de ey nefis, başta Habibullah, bütün ahbabın, başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Allah'ın sevdiği bütün insanlar, salih insanlar kabrin öbür tarafındalar. Burada kalan bir iki tanesi ise onlar da gidecekler. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak. Dinle ne talep eder. Erkekçesine ölümün yüzüne gül. Bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Şimdi bir adam var ki o kendi memleketine bir an önce gitmek için ne yapıyor? Gayret ediyor. Ona göre hazırlanıyor. Hediyeler hazırlıyor. Sevdiği arkadaşlarının sevdikleri şeyler neyse onlara göre bir hazırlık içerisinde. Bir kişi var ki memleketine gitmek istemez. Burada kendi bulunduğu yerde ya da gurbette, işte gittiği yerde neresiyse o ayrıldığı yerde sanki bir misafirle o bütün o hasretini, sevdiğini orada kendisiyle ufacık işlerle, geçici heveslerle kendisini oyalar. Bakın, sevdiklerine kavuşan, akrabalarına kavuşan insan nerede? O baki bir lezzet nerede? Geçici bir misafirle bütün hasretini, bütün muhabbetini, o büyük, o e, geniş duygularını tatmin etmek isteyen insan nerede? Aynen öyle de işte bakın, bazen olur ki şimdi yaşımız ilerledikçe görüyoruz. Annemiz, babamız vefat ettiler. Allah rahmet eylesin. Akrabalarımızdan çoğu vefat ediyorlar. Sevdiklerimizden, dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan vefat ediyorlar. Öyle bir zaman geliyor ki yaş elliden sonra olunca bir bakıyorsun ki elliden altmıştan sonra bakıyorsun ki sevdiğin, yaşayan insanlar kadar bir de kabir ziyaretleri yapıyorsun. Bak, kabirlere gidip onları ziyaret ediyorsun. Ya da işte yaşayanlar kadar da vefat eden sevdiklerin oluyor. Madem ki bu ölüm gelecek, erkekçesine bak. Senden ne istiyor bu ölüm?
Bakın şu dünyaya gönderilmemizin en büyük neticesi ölümdür. Hayat verildiyse alınacaktır. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Peki hazırlığımız ne? Nasıl ki biz bugün sigortamızı yapıyoruz. Neden? İşte hastalığımız var, yarın yaşlılığımız var, değil mi? Yarın ihtiyacımız olabilir gibi. Bunları hesaplıyoruz değil mi? Peki ölüm anında o ölüm emanetini, hayatımızı nasıl vereceğiz? Değil mi? Sekerat anı çok zor bir andır. Düşünün bir e, dişimiz çekiliyor, ne kadar ızdırap çekiyoruz. Canımız çıkacak, canımız. Rabbim hepimize kolaylaştırsın. İşte iman ve itikada göre yaparsak, işte mesela Regaib Kandili bunun için güzel bir uyarıcı aslında. Gafletten bir uyan, bir silkin, bir ibadete hazırlan. Yaptığın günahlara tövbe istiğfar et. Bir farkında ol zamanın. Bak Allah katında makbul bir ay girdi. Makbul bir aydan sonra daha makbul bir ay gelecek. Recep, Şaban. Şaban'da biraz daha gayret edeceğiz. Şaban'dan sonra Ramazan gelecek. Bakın şu anda biz üç aylık bir riyazete, üç aylık bir manevi diyete girelim. Kendimize göre bir işte bir ödül koyalım bayrama. Bakın zaten Ramazan bayramı bundan dolayı bayramdır. Şimdi bir doksan günlük bir riyazet yapalım. doksan günlük bir çalışma programı yapalım. doksan gün bir kapanalım. Manevi noktada ölüm benden ne istiyor? Kur'an istiyor. Namaz istiyor. Günahsız bir şekilde gelmek istiyor. Tövbe istiyor, istiğfar istiyor. Değil mi? Bak bunları yapmaya gayret edelim. İşte deve kuşu gibi sadece dünyada yaşayacakmış gibi gözümüzü kapatsak, ahireti unutsak bizi burada tutacaklar mı? Tutmuyorlar değil mi? Bir sevkiyat var. Gelen gidiyor, giden geri gelmiyor. Demek ki giden o gittiğimiz yerde orayı memnun edecek, eli dolu gitmek nasip eylesin. Ama şöyle bir itiraz gelebiliyor. Ey nefsim deme, zaman değişmiş, aşı, asır başkalaşmış, insanlar değişmiş, herkes dünyaya dalmış. Herkes dünya için çalışıyor. Herkes menfaatine tapmış, Allah muhafaza. Hayata perestiş eder. Sadece bu dünya hayatı için çalışıyorlar. Derdi maişetle sarhoşlar. Sadece onu düşündüklerinden başka bir şey düşünemiyor insanlar. Yani geçim sıkıntısı derdine düşmüş. Bu şekilde deme. Çünkü ölüm değişmiyor. Yani hangi makamda, mevkide olursan, zengin ol, fakir ol, önemli değil. Ölüm sana gelecek.
Firak bekaya kalp olmuyor. Yani ayrılık acısı değişmiyor. Görüyoruz ki dünyaya gelen gidiyor. Aczı beşeri, insanlığın zayıflığı, fakr-ı insani değişmiyor, ziyadeleşiyor. Evet, şu son zamanda görüyoruz ki en ufak bir nimet, en ufak bir işte mal ne kadar büyük bir fiyata satılıyor değil mi? Bakınız, böyle bir zamanda iktisat ve kanaat en güzel kılıcımız olsun. Fakr-ı insani, insanın fakirliği değişmiyor. Daha fazla oluyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor. Sürat peyda ediyor. Düşünün şimdi, dünya nüfusu artıyor değil mi? Bak, dünya nüfusu artıyor. Daha fazla süratli bir şekilde zamanın bereketi de alınıyor. Öylece o zaman içerisinde sürüp sürülüp gidiyoruz. Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Kabrin kapısına kadar gelir, seni taşır, yıkar, kefenler, sofra atar, arkasını döner gider. Herkesle musibette beraber olmak demek olan teselli ise kabrin o bir tarafında pek esassızdır. Yani biz şöyle şunlarla beraber yaptık, önemli değil, onlar da ceza çekecekler. Çünkü şu dünyada bir hesap veremiyor, yani bizden hesap alamayanlar olabilir. Çok gizli şeyler yapabiliriz. Ama Allah bunun hesabını soracak arkadaş. Allah için gizli hiçbir şey yok. Ama bize fırsat olan şu mübarek üç ayları iyi bir şekilde değerlendirmeye gayret edelim. Hem kendini başıboş mu zannediyorsun? Zira şu misafirhaneyi dünyada, şu dünyada misafirhane için, misafirlik için yaratılmış şu dünyada nazarı hikmetle baksan, hikmet nazarıyla, hikmet gözüyle neyi niçin yapmış diye baksan, hiçbir şeyi nizamsız, ölçüsüz, gayesiz, amaçsız görmezsin. Bakın, hiçbir şey ama hiçbir şey amaçsız, gayesiz, tesadüf, başıboş değil. Peki insan başıboş kalacağını mı zannediyor ya? Allah da böyle bir şey söylüyor, hatırlatma yapıyor. İnsan başıboş kalacağını mı zannediyor? Mesela dün bir deprem oldu değil mi? Depremler, seller, işte yağmurlar, yağmursuzluklar, varlıklar, yokluklar. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur, ihsanıdır, ikramıdır, imtihanıdır.
Evet, bunlar varlık veya yokluk. Cenab-ı Hakk'ın imkanı ya da imtihanıdır. Bunu görmek lazım. Hikmet nazarıyla bakmak lazım. Hiçbir şey başıboş kalmıyorsa, geçen seneden o tohumlar muhafaza edilip bu baharda şu anda çiçek açıyorsa, demek ki benim edeceğim dualar da, benim yapacağım ibadetler de muhafaza edilecek. Bunun tam tersi Allah muhafaza, kötülüklerim de kaydedilecek. Bunun da muhasebesi görülecek. İyilik yapanlara mükafatı, kötülük yapanlara mücazatı, cezası kesilecek ve bedel ödetilecek. Evet. Demek ki dünyadaki en küçük ve en büyük hadiseler bir Hakim-i Rahim emriyle ehli imanın fani malını sadaka hükmüne çevirir. Baki eder. Ve küfran-ı nimetten gelen günahlara kefarettir. Yani eğer olası bir durumda bir musibet, bir sıkıntı geldi, o musibet ve sıkıntılar mümin için, Allah'a iman eden için bir kefarettir. Bir bedel ödemektir. Nasıl ki bir gün gelecek şu musahhar zemin yüzünün zinetini, zineti olan asar-ı beşeriyeyi şirk alut, şeksiz, şükürsüz gör, görüp çirkin bulur. Yani az önce depremden bahsettik ya. Yani düşünün ki öyle bir dönem gelecek, yeryüzünün en böyle müşerref yaratılan, şerefli yaratılan insanı şükretmeyecek. İmanı sıkıntıya girecek ya da ibadetlerini doğru yapmayacak. O zaman Allah ne yapacak? Sizleri diyor, eğer o ibadet, yani bugün beli bükülmüş e, ihtiyarlarımız, imanı sağlam olan, samimi olan Müslümanlar olmasa başımıza belalar taş gibi yağacak. Rabbim onların sayısını ziyadeleştirsin. Bizleri de onlara yakınlaştırsın ve bizleri onlara sevdirsin. O halleri bizlere de ihsan eylesin. Aynen öyle de eğer insanlar şirke giderse, Allah'a ortak koşma noktasında ibadetlerini doğru bir şekilde yapmazsa, böyle kendisine fırsat verilen zamanları değerlendirmezse, küfran-ı nimet ne demek? Nimeti nimet olarak görmezse, inkar ederse, işte o zaman da o kıyameti kafirlerin üzerine, inkarcıların üzerine, münafıkların üzerine, zalimlerin üzerine Cenab-ı Hak başlarına geçirecek.
Halık'ın emriyle, Cenab-ı Hakk'ın emriyle büyük bir zelzele ile bütün yüzünü siler, temizler. Allah'ın emriyle ehli şirki cehenneme döker, ehli şükre, şükür eden, ibadet eden, imanını takviye eden insanlara ise haydi cennete buyurunuz der. Cenab-ı Hak cennetiyle müşerref olan kullarından eylesin. Evet, bizler bu üç ayları fırsat bilip Cenab-ı Hakk'a yapacağımız ibadetleri, tazarru ve niyazlarımızı ve dualarımızı artırmaya bakacağız. Bir kelimeden bahsedeceğiz. Biyedihil hayr. Yani her hayır onun elindedir. Her yaptığımız hayrat onun defterine geçer. Her işlediğimiz amel-i saliha yanında kaydedilir. İşte şu kelime insanlara müjde verip ve diyor ki, ey biçare insanlar, mezaristana göçtüğünüz zaman eyvah malımız harap oldu, çalışmalarımız heba oldu, şu güzel ve geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryat edip ümitsiz olmayınız. Çünkü siz her şeyiniz, sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor. Her ameliniz yazılmıştır. Her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayır elinde ve her hayrı yapabilecek bir Zat-ı Zülcelal sizi celbediyor, çağırıyor. Yer altında muvakkaten durdurur. Kabirde kısa bir zaman bekleyeceğiz. Ama o kabir cennet bahçelerinden bir bahçe olacak inşallah. Sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Zahmetiniz bitti. Rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet meşakkati bitti. Ücret almaya gidiyorsunuz. Ne kadar güzel bir müjde değil mi? İşte yaptığımız her bir sadaka, verdiğimiz her bir sadaka, yaptığımız her bir fedakarlık, ettiğimiz her bir dua, yapabildiğimiz her bir ibadet Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle muhafaza ediliyor. Ağzımdan çıkan her bir söz muhafaza ediliyor. Okuduğum her bir Kur'an harfi muhafaza ediliyor. Ve beni cennete götürecek, bana cennet asa, cennetten gelecek bu nimetleri yeşertecek, kazandıracak manevi bir ilaç olacak inşallah. Evet, bizler manevi bir reçete olacak, manevi bir pusula olacak, manevi bir yol olacak, köprü olacak, vesile olacak inşallah. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmamıza en büyük vesileler Allah'ın mübarek kıldığı ve Allah'ın kendisine has mübarek vakitleri var değil mi? İşte bu vakitlerde daha çok Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbetmek için özellikle işte üç aylara girdik. Üç aylarla birlikte bu güzel vakitleri değerlendirip Allah'ın rızasına mazhar olacak salih ibadetlerle Cenab-ı Hak bizleri rızıklandırsın. Akşamki kandilinizde hayırlara vesile olsun diyorum. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler.